İzmir e, İl Başkanlığı olarak yaptığımız ilk basın toplantısında sizleri aramızda görmüş olmak gerçekten e, memnuniyet verici.
Ataparti İzmir İl Başkanı Sema Ünal düzenlediği basın toplantısında partisinin hedeflerini ve programlarını açıkladı.
Atatürk ilke ve inkılaplarının ışığında modern ve güçlü bir Türkiye inşa etmek olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Parti tasarlamamız yeniden Türk Devrimi başlığı altında oluşturulmuştur. Yeniden Türk Devrimi gücünü çağdaş eğitim ve bilimden alan, ileri demokrasiyi ve toplumsal kalkınmayı benimsemiş, Atatürk'ün fikirleriyle aydınlanmış güçlü Türkiye'ye kavuşmaktır.
Sema Ünal, yeni maarif modeli hakkında da sert eleştirilerde bulundu.
Ve son olarak Türkiye Yüzyılı Maarif e, Müfredatı başlığı altında değiştirilmesi planlanan eğitim programı Türk toplumunun Türk toplumunu yüz yıl geriye götürecek uygulamalara şiddet e, uygulamalara ortam sağlamaktır, sağlamaktadır ve biz buna ka- şiddetle karşı çıkıyoruz. Yeni maarif müfredatı ümmetçi, şeriatçı ideolojiye göre yazılmış, millilikten tamamen uzak, siyasallaştırılmıştır. Biz bu programı ulusçu, akılcı, bilimci, atacı ideolojiye göre eleştiriyoruz ve reddediyoruz.